9. sınıftan hareket ve kuvvet ünitesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evrende makro alemden mikro aleme kadar birçok sistem hareket halindedir. Çekirdeğin çevresinde dolanan elektronlardan güneşin ekseninde dolanan gezegenlere kadar her şey bir hareket halinde. Hareketi genel olarak tanımlayacak olursak, cismin zaman içerisinde konumunda meydana gelen değişime biz hareket diyoruz. Burada konum kelimesini daha sonra detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hareketi türlerine göre üçe ayırıyoruz. Bunlardan birincisi öteleme hareketi. Ne demek bu? Bir cismin bir A noktasından bir B noktasına ulaşmasına biz öteleme diyoruz. Yani cisim doğrusal veyahut dairesel herhangi bir fark etmez. Bir A noktasından B noktasına doğru bir hareketi söz konusuysa buna öteleme diyoruz arkadaşlar. İkincisi dönme hareketi. Dönme hareketini nasıl izah ediyoruz? Sabit bir eksen etrafında bir cismin dönüş hareketi yapması. Biz buna dönme diyoruz. Üçüncü hareket türümüz ise titreşim. Bir sazın teline vurduğumuzda, bir bağlamanın teline vurduğumuzda bağlamadaki telin hareketi nasıl gerçekleşiyor? Şu şekilde. Sabit bir eksen etrafında aşağı ve yukarıya gitme ve gelme hareketine biz ne diyoruz arkadaşlar? Titreşim hareketi diyoruz. Yani hareketi dönme, öteleme ve titreşim olarak üçe ayırıyoruz. Şimdi şöyle bir etkinlikle devam edelim. Aşağıdaki hareket türlerinin hangi tür harekete ait olduğunu bizden yazmamızı istiyor. Sırayla gidelim arkadaşlar. Birinci hareket türümüz dönerek ilerleyen bowling topu demiş. Bu bowling topu dönüyor, dönerken de ilerliyor. Yani bir A noktasından bir B noktasına gidiyor. O zaman bir ne yapıyor bu? Bir öteleme hareketi yapmış oluyor. Aynı zamanda bu sistemde dönerek ilerlediğinden dolayı artı bir de dönme diyoruz. Bir hareket türü içerisinde birden fazla hareket çeşidini barındırabilir. Burada olduğu gibi dönme ve öteleme hareketini aynı anda yapabiliyor. Çamaşır makinesinin kazanı ne yapıyor arkadaşlar? Bir dönme hareketi yapıyor değil mi? Sadece dönüyor. Dönme. Gitar teli demiş. Gitar teli az önce bağlamanın telinde bahsettiğimiz gibi ne hareketi yapıyor? Bir titreşim hareketi yapıyor.
Sörf yapan sporcuya baktığımızda bir A noktasından bir süre sonra B noktasına gelmiş olacak. Yani ne yapıyor? Sadece öteleme hareketi yapıyor. Gondolun hareketini inceleyecek olursak arkadaşlar, bu noktadan başlıyor, bu noktaya geliyor. Daha sonra başladığı noktadan tekrar geri dönüyor. Yani bir bağlamanın, bir gitarın teline çok benziyor bunun hareketi. Sürekli aynı eksen etrafında hareketine devam ediyor. Biz buna ne diyeceğiz o halde arkadaşlar? Bir titreşim hareketi diyeceğiz. Tamam. Futbol topunun hareketi nasıl oluyor? Dikkat edersek burada bir A noktasından bir B noktasına hareket söz konusu. A noktasından B noktasına bir hareket varsa burada bir öteleme vardır diyoruz. Peki şunu sorabilirsiniz. Burada da bir A noktası var. Burada da bir B noktası var. O zaman bu da öteleme olmuyor mu? Burada A noktasından B noktasına gidip kalmış olsaydı, orada durmuş olsaydı biz bunu öteleme diyecektik. Fakat B noktasından tekrar geri salınıp A noktasına geri dönmüş. O halde buradaki harekete biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Titreşim. Aynen buradaki B noktasından tekrar geri top A'ya, A'dan tekrar geri B'ye gitmiş olsaydı biz buna da ne diyecektik arkadaşlar? Bir titreşim hareketi diyecektik. Fakat şu an böyle bir durum söz konusu değil. Öteleme var. Top dönerek ilerliyorsa, yani dönerek gidiyorsa, zaten topa dikkat ederseniz burada bir falso almış. Falsonun alabilmesi için topun ne olması lazım arkadaşlar? Bir dönmesi lazım değil mi? O zaman artı dönme hareketi de vardır deriz. Bowling topunda olduğu gibi. Monkey jumping hareketi. Bu ekstrem sporlar arasında yer alan bir hareket arkadaşlar. Hareketli bu noktadan kendini aşağı doğru serbest bıraktığında şu lastikli ip bunu aşağı doğru götürüyor ve tekrar yukarı doğru çıkartıyor. Ama başlangıçtaki mesafeye kadar çıkartamıyor. Ne oluyor? Biraz daha aşağılarda kalıyor. İtme çekme kuvvetinden dolayı. Daha sonra biraz daha bu noktadan dibi bulduktan sonra biraz daha yukarı çıkıyor. Dikkat edersek sürekli bir A noktasından B noktasına gidiş var. Tekrar bir C noktasından D noktasına gidiş var. Burada hareketli ötelenmiş oluyor. Aynı zamanda bu cisim ne yapıyor? A ile B arasında hareketine sürekli devam ettiği için bir titreşim hareketi de söz konusu. Artı titreşim de yazabiliriz. İlerlemekte olan tekeri kontrol edecek olursak teker ilerlemesi için dönmesi lazım. Eğer kaymıyorsa. Kayarak ilerliyorsa bu teker kayarak da ilerleyebilir. Yani buzlu bir yolda sadece kayarak ilerliyor. Hiç dönmüyor teker. Frene basmış. Öteleme olur. Dönerek ilerliyorsa dönme artı öteleme olur. Yani buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Dönme artı öteleme diyoruz. Dünyanın hareketini incelediğimizde ise dünya güneşin ekseni etrafında dönüyor değil mi? Dünyanın güneş ekseni etrafındaki hareketini sormuş dikkat ederseniz burada. Biz ne diyeceğiz buna? Dönme diyeceğiz. A noktasından B noktasına geldiğini varsayalım. Şurası bir A noktası, şurası da bir B noktası olsun.
A noktasından B noktasına gelirse ne yapmış olur? Öteleme olur. Tam bir turunu düşünecek olursak, yani bir yıl geçtiğini düşünürsek dönme hareketi olmuş olacak. Kendi ekseni etrafındaki dönüşünü de sorabilir. Kendi ekseninde ne hareketi yapıyor dünya? Dönme hareketi yapıyor. Eğer kendi ekseni etrafındaki dönmesini soruyorsa hem dönüyor hem ilerliyor. A'dan B'ye geliyor. Dönme artı öteleme yapıyor diyebiliriz. Yukarıdaki örnekte de gördüğümüz üzere dönme dolap sadece dönme hareketi yapıyor. Çünkü başladığı noktaya geri geliyorsa dönme hareketi yapıyordur. Buna dönme diyoruz. Zaten üzerinde yazılı. Kanun telleri de yine benzer örnekler. Gitar, bağlama gibi enstrümanlardan tel hareketleri bir titreşim hareketleridir. Şimdi konum, alınan yol ve yer değiştirme kavramları üzerinde duracağız arkadaşlar. Konum kavramıyla başlayacak olursak konumu şöyle bir açalım. Ne demekmiş? Seçtiğimiz bir referans noktasına göre hareketlinin bulunduğu yerdir arkadaşlar. Burada evin A noktasına göre konumunu çizecek olursak A noktasına göre evin konumu budur. Bu mesafeye biz x deriz. Konum, dikkat ederseniz yönünü gösterdiğimiz bir nicelik. Bir yön gösteriyoruz. Yön gösterilirse biz bunlara ne demiştik arkadaşlar? Vektörel nicelikler. O yüzden üstüne ok çiziyorum. Konum bu şekilde gösteriyoruz. B noktasına göre bir konum çizecek olursak bunu nasıl çizeriz arkadaşlar? B'ye göre konumunu da şu şekilde okumuzu böyle gösteririz. Buna da x diyelim. X2 ve x1 konum olsun. Konumdan kastımız budur. Alınan yol hareketlinin hareketi boyunca kat ettiği, yani aldığı yoldan bahsediyoruz. Bütün mesafelerin toplamıdır. Bunu yer değiştirme kavramıyla birlikte anlatacağım. O yüzden şimdi yer değiştirmeyi ifade ediyorum arkadaşlar. Yer değiştirme kavramına geldiğimizde de onu da şöyle ifade edelim. Hareketlinin ilk konumu ile son konumu arasındaki en kısa mesafedir. Yer değiştirme. Alınan yolsa kat ettiği tüm mesafelerin toplamıdır diyoruz. Örneğin bir A noktasından B noktasına hareket eden bir hareketli düşünelim. Bu hareketli bu hareketine giderken A'dan B'ye şöyle bir yol izlemiş olsun. Bu A noktası bu hareketlinin dikkat edersek ilk konumu. B noktası da bu hareketlinin son konumu. A'dan B'ye geldi bu cisim. A'dan B'ye geldiği zaman kat ettiği bütün mesafe dikkat ederseniz şu noktaların tamamıdır değil mi?
Şöyle ifade edecek olursak A'dan B'ye kadar geldiği bütün yol bu hareketlinin kat ettiği bütün mesafenin tamamı. O zaman biz buraya ne diyoruz arkadaşlar? X harfiyle gösteriyoruz yine. Mesafeyi, yolu X ile göstereceğiz artık. Buna aldığı yol diyeceğiz. Alınan yolu böyle gösteriyoruz. Basit bir mantık. O zaman A ile B arasındaki biz en kısa mesafeyi çizecek olursak şunu çizmiş oluruz. Bu cisim A'dan B'ye gitti. İşte bu en kısa mesafeye de biz yine X diyoruz. Ama yönlü bir nicelik, dikkat ederseniz A'dan B'ye tek bir çizgi çektik. Alınan yolda öyle bir olay olmadı. Bir böyle gitti yukarı, bir aşağı doğru gitti, bir böyle gitti. Yani sabit bir yön olmadığı için alınan yola biz ne diyoruz arkadaşlar? Skaler bir kavram, yani yönsüz bir nicelik. Peki A noktasından B noktasına bu şekilde gittiğinde dikkat ederseniz tek bir yön belirttik. O yüzden vektörel bir nicelik diyoruz. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Yer değiştirme. Alınan ve yol ve yer değiştirme arasındaki olay bu. Buna dikkat ediyoruz. Buna çeşitli kaynaklarda işte kuş uçuşu uzaklık da denir. Şimdi alınan yol ve yer değiştirme kavramıyla ilgili biraz etkinlik yapalım. Cisim hareketli. Soruya bakacak olursak arkadaşlar bir K noktasından L'ye gidiyormuş. Şekildeki yolu izleyerek ama bakın. Şu yolu izleyerek gidiyor. K noktasından L noktasına şöyle bir yol izleyerek gidiyor. Sorunun bize sorduğu şey burada aldığı yol ve yer değiştirmesi. Aldığı yola ne dedik arkadaşlar? Kat ettiği tüm mesafeler. Tüm mesafeyi alınan yola yazacağız. Kat ettiği tüm mesafeye bakalım. Soru bize şurayı 1 metre, şurayı da 1 metre olarak vermiş. Aldığı yola bakıyoruz. 2 metre gitmiş değil mi buradan? 2 metre. Sonra yukarı çıkmış. 1 metre buradan gitmiş. Sonra sağa doğru bir 2 metre daha gitmiş. Sonra yukarı doğru bir 2 metre daha gitmiş. O zaman bütün yolları topluyoruz arkadaşlar. 2 metre, 3 metre, 2 daha 5 metre, 2 metre daha 7 metre. Toplam gittiği yolu biz ne bulduk? 7 metre. O zaman alınan yola ne diyoruz? 7 metre. Yer değiştirmesine bakacak olursak şimdi. Yer değiştirmeyi nasıl tespit ediyoruz? En kısa mesafe. İşte şu uzaklık bizim yer değiştirmemiz. Bunu X harfiyle gösteriyoruz. Üstüne de ok yapıyoruz. Şimdi yer değiştirmesini bulacağız. Yer değiştirmeyi bulurken de bize bu çizdiğim yeşil çizgi lazım. Burada dikkat ederseniz bir üçgen var. O geniş üçgeni şöyle çizelim. Yeşil alandan devam edelim şöyle.
Burada kaç metrelik bir yol var arkadaşlar? 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim. O zaman burada 4 metre. Şurada ne kadarlık bir mesafe var? 1 birim, 2 birim, 3 birim. Burada da 3 metre var. Burada şöyle bir üçgen çıktı gördüyseniz. Şöyle bir dik üçgen çıktı. Burası 3 metre olan, şurası 4 metre olan. Bizim bulmamızı istediğimiz yerde x. Yani K noktasından L noktasına mesafe x. Ne yaparsınız? Pisagor bağıntısı kurarsınız değil mi? Bir üçgenin hipotenüsünü bulmaya çalışıyormuşuz gibi oldu durum. O zaman bağıntıyı kuralım. A kare artı B kare eşittir C kareydi değil mi? A kare artı B kare eşittir C kareydi. Teorem bu. Pisagor bağıntısı. A kare. A'nın uzunluğu kaç metre arkadaşlar? 3 karesi artı B'nin uzunluğu kaç metre? 4 karesi eşittir. C yerine ne yazacağız? X. X kare. 3'ün karesi 9. 4'ün karesi 16 eşittir x kare. 9 artı 16 25 eşittir x kare. O zaman ne diyoruz burada? Her iki tarafın karekökünü almamız lazım. Yani x kare eşittir 25 ise her iki tarafın karekökünü alırsak işlemi sağlarız. Kareköklerini alıyorum. X karekök dışına ne diye çıkıyor? X diye çıkıyor. 25 karekök dışına ne diye çıkıyor? 5 diye çıkıyor. Demek ki x yolu 5 metreymiş. Arkadaşlar burada dikkat ediyoruz. Bu bir özel üçgendir. Sıklıkla fizik dersinde bu özel üçgenle karşılaşırız. O yüzden bir yerde 3, bir yerde 4 gördüysek öteki kenarın, hipotenüs kenarının 5 metre olacağını ezberi mantıktan yapabiliriz artık. Bunların katları da olur. Burası 6 metre, burası 8 metre olursa bak ikişer katlarını aldığını varsayın. Burası da 5 metrenin iki katı 10 olur. Ama şu anda bize neyi soruyor? 3 metre ve 4 metreyi soruyor. O zaman burası kaç metreymiş? 5 metre. Arkadaşlar yer değiştirmemiz en kısa mesafemiz ve kuş uçuşu uzaklığımız ne kadarmış? 5 metredir diyoruz. Başka bir soru. A'dan B'ye gidiyor diyor. A noktasından B noktasına aldığı yol ve yer değiştirmeyi soruyor. Aldığı yolu artık öğrendik. Kat ettiği toplam mesafeye bakıyorduk. 80 metre artı 60 metre. O zaman şuraya 80 artı 60 yazdığımızda aldığı toplam yolun 140 metre olduğunu görüyoruz. Peki yer değiştirmesine bakıyoruz. Az önce yaptığımız mantıkla hareket edelim arkadaşlar. Şuraları bir silelim. A noktasından B noktasına bir çizgi çekiyoruz. En kısa mesafe bu değil mi? Buranın dik olduğunu vermesi lazım, veriyorum. Burası bir dik. Demin ne dedik? Bir kenar 3 metre.
Bir kenarda 4 metre ise diğer kenarda 5 metre oluyor dedik değil mi? Burası 3'ün kaç katı olmuş? 20 katı. Burası 4'ün kaç katı olmuş? 20 katı. O zaman burası da 5'in 20 katı olması lazım. Bak hepsinin katlarının aynı olması lazım. Yoksa sistem sağlanmaz. Yani birinin 10 katı, birinin 3 üçgen, özel üçgen durumu bozulur o zaman. 5'in 20 katı da kaç metre olur? 100 metre olur. O zaman şuradaki mesafemiz kaç metreymiş? 100 metre. Yer değiştirmemiz kaç? 100 metre. Basit mantıktan yine burada da Pisagor yapabilirsin. Baktım bu 3, 4, 5 üçgenini o an kuramadın, aklına gelmedi, bir şey oluşturamadın. Hemen a kare artı b kare eşittir c kare yapıyoruz. 10.000 neyin karesi? 100'ün karesi diyoruz. C'yi 100 metre olarak bu şekilde de yazabilirsiniz. Hareketli ok yönünde gidiyormuş. Aldığı yolu ve yer değiştirmeyi soruyor bize. Dikkat ederseniz arkadaşlar. Burada negatif bir kavram çıktı karşımıza. Onu şimdi değerlendireceğiz. Aldığı yolu öncelikle bulalım. Şekildeki oklarla gösterilen yönde ilerliyor. Eksi 10. metreden başlamış hareketli. Dikkat ederseniz hareketine 20. metreye gitmiş değil mi? Her bir aralık burada 10 metre, 10 metre, 10 metre. Bak her bir aralık 10'ar metre olacak şekilde belirlenmiş. O zaman buradan buraya gidene kadar kaç metre yol almış? 30 metre değil mi? Bak. 10, 20 ve 30. Yani toplam 3 birim gitmiş. 3 kere 10 diyebiliriz hani buna. Daha sonra 20 metreden eksi 20 metreye gitmiş. Yani toplam kaç metre gitmiş diyecek olursak burada 10, 20, 30, 40. 40 metrede burada gitti dedik. Ondan sonra bir 10 metre daha gitmiş şurada, dikkat ederseniz eksi 20'den eksi 30. Bu yolların tamamını topladığımızda aldığı yol oluyor. 30 artı 10 artı 40 eşittir 80 metre. Yer değiştirmesine bakıyoruz. Yer değiştirmeye de biz ne dedik arkadaşlar? İlk konumu neredeydi bunun? Burada. Son konumu eksi 30 metreymiş. İşte buradan buraya gitmiş bu hareketle. Metreye. O zaman şu aralık zaten 10 metre. Şu aralık da 10 metre. Toplam 20 metre gitmiş. Ama şimdi şöyle bir şey var. Yer değiştirmeye ne dedik? Vektörel bir şey dedik. Vektörel olduğu zaman biz ne diyorduk? Artı ve eksi önem arz ediyor diyorduk. Mesela eksi 3 kilogram diye bir şey duydunuz mu? Eksi 3 kilogram elma. Böyle bir şey mümkün değil. Yani bu mutlaka pozitif olmalı. Neyin birimi bu? Kütlenin. Kütle o zaman nasıl bir kavram eksisi olmadığı için? Skaler. Ama eksi 30 Newton'luk bir kuvvet diyorsun mesela.
Bu ne demek? Kuvvetin eksi 30 olma şansı var mı? Yani eksi 30'luk bir kuvvet uyguladım. Böyle bir şey yok. O yüzden başına koyduğumuz eksi neyi belirtir? Yönünü belirtir. Vektörlerde söyledik bunu. Bu ne? Nasıl bir kavram? Vektörel bir kavram. Eğer vektörel bir kavram kullanıyorsak eksi yön belirtecek. Ya da eksi 100 kilometre bölü saat hızla giden bir araba diyorsun. Hız sıfırdan aşağı bir değer alabilir mi? Alamaz değil mi mantıken? O zaman eksi burada bunun neyini belirtecek? Yine yönünü belirtecek. Hızın birimi de vektörel yani. Yer değiştirme kavramına biz ne dedik? Vektörel dedik değil mi? Yer değiştirme vektörelse yönünü belirteceğiz. Soruda dikkat ederseniz sıfırın bu tarafına negatif demiş, bu tarafına pozitif demiş. O zaman işlemi ona göre yapacağız. Buraya artı, buraya eksi diyeceğiz. Eksi 20 metre yer değiştirmiş diyeceğiz bundan dolayı. Çünkü terse gittiğini söyler bu eksi. Şekildeki A noktasında ok yönünde giden bir hareketli var. Böyle dairesel bir pistte arkadaşlar. A noktasından başlıyor. A noktasına geri geliyor. Arzu ederseniz ilk önce yer değiştirmesine bakalım. Yer değiştirme için biz neye bakıyorduk arkadaşlar? Unutmayalım. İlk konum, konumu hangi harfle göstermiştik? X ve son konum. Vektörel bir kavram. Son konumla ilk konumun arasındaki ilişkiye bakıyoruz. İlk konumu hangi nokta? A noktası. Son konum hangi nokta? O da A. A'dan çıkıp A'ya geliyorsa hiç yer değiştirmemiş oluyor bu hareket. Yer değiştirmeye ne diyoruz? 0. Bu hareketlinin aldığı yol nasıl bir yol arkadaşlar? Dairesel bir yörüngede dolandığı için çemberin çevresi kadar yol alacak. O zaman bizim burada ihtiyacımız olan şey ne? Çevre. Neyin çevresi? Çembersel bir hareket yaptığı için çemberin çevresi. Burada eski bilgilerimizden çemberin çevresini bilmemiz lazım. Çevre 2pi r formülüyle bulunur. Burada yerine yazıyorum o zaman. 2pi r çevre. 2 sabit. Pi'yi 3 olarak al demiş. Soruda dikkat ederseniz çemberin yarıçapını da 40 metre olarak vermiş. Buraya da 40 yazıyorum. Aldığı yol ne kadarmış A'dan A'ya gelince? 240 metre. P noktasından başlayıp ok yönünde hareketine devam ediyormuş. Bize yine aldığı yolu ve yer değiştirmesini soruyor. Dikkat edelim. Ok yönünü incelediğimizde bakın takip ettiğimizde P noktasından başlıyor. Bu yolu izleyip tekrar geri P noktasına geliyor değil mi? Bu noktadan P noktasına. O zaman başladığı yere geri dönmüyor mu bu? Başladığı yere geri dönüyor. Başladığı yere geri dönen hareketlerde buraya ne yazıyoruz? 0 yazıyoruz. Çünkü yer değiştirmesi yok. İlk konumu da aynı, son konumu da aynı. Tamam.
Şimdi aldığı yolu tespit edeceğiz biz. Toplam aldığı yolu. Şurada 15 metreymiş. Bakın şu mesafenin şurası 15 metre. Burası da 24 metre olarak verilmiş. Şurası da 5. Şimdi biz bunları toplarız değil mi? Yolu bulmak için bu yolu, burayı, bir de burayı. Bir de şu lazım bize. Şu uzaklık. Peki orayı nasıl bulacağız? Orada da işte çeşitli işlemler bizim yardımımıza koşacak. Burası 5 metre ise arkadaşlar, şuraya dikkat edin. Karşısı şurası da 5 metre. Şu çizgi. O zaman buranın tamamı 15 metre olduğuna göre alt tarafa 5 metre düşüyorsa üst taraf şuraya kaç metre düşecek? 10 metre. Tamam. Burası 24 metreydi. Dikkat edin şurası. Bu kenarda bu kenara eşit. O zaman buraya da ne düşüyor? 24 metre düşüyor. Yine geldik bir özel üçgene. Burada yine bir tane üçgen var. Dikkatli olalım arkadaşlar. Şöyle bir üçgenimiz var burada. 90 derece. Burası 10. Burası 24. Bize şu kenar lazım x. Bak burada da yine bir Pisagor bağıntısı çıktı. Aslında bir özel üçgen ama şimdi onu birazdan söyleyelim. X'i bulmak için yine ne yapıyoruz gençler? Burada bir özel üçgen var arkadaşlar. Onu belirtelim. Bu 12, 5, 13 üçgenidir. Bunları geometride, fizikte sık sık kullanarak iyice artık öğreneceksiniz. 12'nin dikkat ederseniz bu iki katı olmuş. Bu 5'in iki katı olmuş. Bu da 13'ün iki katı olacak. 13 çarpı 2, o yüzden 26 metre dedik. Bu mesafede kaç metreymiş? 26 metre. O zaman aldığı yolu bulmak için arkadaşlar hepsini topluyoruz. Toplam aldığı yol 10 artı 5, şu mesafe 15 artı sonra bir 24 metre daha gitti artı bir 5 daha gitti artı sonra bir de kaç gitti buradan? 26 gitti. Burada var 80 metre yol gitmiş. Bu A noktası, burası 0. metreydi. A noktasından bu çocuk harekete başladı ve B noktasına kadar gidecek. Önce kaç metre gitmiş? Bak, 3 saniye gitmiş değil mi? Bak bu ne grafiği? Burası zaman. Zamanı gösteriyor. Burası da x. Yolu gösteriyor arkadaşlar. O zaman bunu 10. metreye götürüyorum. Burasına artı 10 diyelim. Pozitif tarafa doğru gidiyor. 10. metreden 50. metreye gidecek bu hareketlimiz. 50. metre burası olsun. Artı 50 metre. Tamam. Burası artı 50. Daha sonra da 4. saniyeden 8. saniyene kadar 50. metreden şu noktadan şu B noktasına gelmiş. Yani 20. metreye geri dönmüş değil mi? 20. metreye geri döndürüyorum. Burası da ne? Artı 20. Biz şimdi ne kadar yol aldığına bakıyoruz. 10 metre gitti değil mi?
10. metreden 50. metreye kadar kaç metre daha gitti? 40 metre değil mi? 10'dan 50'ye varması için kaç metre lazım? 40 metre. 50. metreden 20. metreye dönebilmesi için kaç metre daha yol alması lazım? 30 metre. O zaman aldığı yolları hepsini topluyoruz. 10 metre aldı. Gitti bir 40 metre daha aldı. Geri döndü 30 metre daha aldı. Toplamı kaç çıktı? Yine 80 metre çıktı. 80'de sabitledik bugün alınan yolları. Yer değiştirmesine bakıyoruz. Yer değiştirmeye biz ne dedik? İlk konumundan çocuğun son konumuna bakacağız. İlk konumu neresi? 0. Son konumu neresi? Burası. 0. metreden kaçıncı metreye gitmiş çocuk? 20. metre değil mi? O zaman yer değiştirmesi kaç metre? 20 metre. Olay bu.